Kardeşlerim, muazzez müminler, gün gelir, Müslümanlar zayıflar, işgal olur, camilerin kubbeleri yere serilir, duvarları yıkılır, minareler düşer, Müslümanlar ağlarlar, gözyaşı dökerler. Fakat eğer Müslüman kızların, Müslüman delikanlıların yüreklerindeki iffet binaları düşerse, ahlak, haya, maneviyat sütunları yıkılırsa, o zaman Kur'an ağlar, sünnet ağlar. Sadece sözler, sadece sesler, sadece hatipler, sadece kalemler, sadece yürekler değil. وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Müslüman kadınlara söyle, onlar sokaklarda yürürken gözlerine sahip çıksınlar. قُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Delikanlılara söyle, sokakta yürürken gözlerini kaldırıp da başkalarının harimine bakmasınlar diyen Hazreti Kur'an'ın ayetleri ağlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın nisaun kasiyatun ariyat. Gün gelecek kadınlar göreceksiniz. Üzerlerinde daracık elbiseler, başlarında bez parçaları. Onlar örtündüklerini zannedecekler. Erkeklerle eğlence alanlarına çıkacaklar. Allah'ın ayetlerini, Peygamber Aleyhisselam'ın buyruklarını ayaklar altına alan o kadınları göreceksiniz. İşte onlar o hallerde sokaklara çıkarsa, liselerde, üniversitelerde, bahar şenliklerinde bu ümmetin kızları, delikanlıları, iffeti, hayayı, yüreklerindeki o mabetleri çökertirlerse, onların sütunları yerle bir olursa, işte o zaman Allah'ın ayetleri ağlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri ağlar, Fatih ağlar, Yavuz ağlar, yerin altında yüz binlerce kefensiz yatan şüheda ağlar kardeşlerim. Camilerin duvarları mühim. Camiler imanın, camiler şecaatinizin minberidir. Orada İslam konuşur, orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri, buyrukları, onlar hadis hadis yüreklere ilka edilirler, yüreklere telkin edilirler. Fakat camilerin duvarları yıkılırsa, ümmet şu kadar zaman ağlar, bir mimar çıkar, bir devlet adamı çıkar, bir fatih gelir, bir Yavuz gelir, Alparslan Selahaddin gelir. Yeniden o camilerin sütunlarını imar ederler, duvarlarını imar ederler. Fakat eğer yüreklerdeki haya sütunları çökerse, iffet sütunları çökerse, kız çocukları Hazreti Muhammed'e alakasını kaybederse, Aişe'ye, Fatıma'ya ihanet ederse, onlar bir yıkılırsa, işte o yıkılan iffetleri, hayaları bir daha onarmanız mümkün değil kardeşlerim.
Belki bin tane caminin yıkılmasından bir Müslüman kızın iffetinin yıkılması Allah katında daha ağırdır. Ama Müslümanların camilerin duvarlarını yapmak için kurdukları, tesis ettikleri şu kadar dernekleri var, şu kadar vakıfları var, yapıyorlar, yapacaklar. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Allah'ın mabetlerini, mescitlerini Müslümanlar yaparlar. Büyük ecirler alacaklar. Fakat televizyonlar, sinema, diziler, oradaki eğlence, oradaki fuhşiyat, oradaki aşufteler, orada haramı iffet, iman, haya mabetlerini çökertiyorlar. Camiler yapmak için dernek kuran Müslümanlar, yavrularınızın haya mabetlerini yıktılar. Neden sesiniz çıkmıyor? Neden? Bir Müslüman kızın şuradan sabah kalkıp mini eteğiyle şuradan delikanlıların bakışları arasında vücudunu arzı endam ederek Fatih'in yurdundan liseye giden o kız çocukları, üniversitede orasını burasını teşhir edenler, ekranda bunu sanat adına yapanlar, tarihe, imana, Kur'an'a, sünnete ihanet edenler, yıktılar haya mabetlerini. Cami kurmak için dernek tesis eden Müslümanlar, ahlak ve maneviyatınızı, Kur'an'ınızı, sünnetinizi, Ayşe'nizi, Fatıma'nızı, Zeynep'inizi, Muhammed'inizi korumak için neden ahlak ve maneviyat müesseseleri kurmuyor? Neden ırzınızın, namusunuzun, iffetinizin, hayanızın, imanınızın bekçisi olmuyorsunuz? Neden?